Baştan başlayalım, anlatalım. Bakın, Haydi Çocuklar Camiye kampanyası yapıldı geçen gün. Bu kampanya dahilinde çocuklar camiye götürülüyorlar. Bu kadar. Bunun önü arkası yok. Bir kampanya yapmış birileri, çocuklar camiye götürülüyor. Çocuklar içki içmeye götürülmüyorlar. Çocuklar baleye götürülmüyorlar. Çocuklar pavyona götürülmüyorlar. Çocuklar yere secde ederek işte ellerinden, bileklerinden, başlarından, kafalarından, boyunlarından bağlanan bezlerle, gördünüz mü o fotoğrafı? Ondan sonra bezlerle duvarda bir tane Atatürk resmi var. O bezler oraya bağlanıyor. Hepsi secde etmiş vaziyetteler. Mustafa Kemal'e oraya götürülmüyorlar. Çocuklar camiye götürülüyorlar. Müslüman ülke, Müslümanların ibadet yeri yerlerinden biri. Cami, yani her yer ibadet yeri olabiliyor ya hadis-i şerife göre. Cami toplu halde Müslümanlar camide ibadet ediyorlar. Evet, çocuklar da camiye götürülüyor. CHP istemiyor. Şimdi CHP biliyorsunuz emperyalizmin, Batı'nın ülkemizi işgal, buraya el koyma eyleminin uzantısı. CHP Batı'nın Türkiye'deki uzantısı. CHP bir işgal partisi. Tamam. Bunu böyle anlatmazsak çocuklara zannedecekler ki yani AK Parti, CHP, MHP, HDP. Hayır, öyle gitmiyor. Öyle bir şey yok. HDP PKK'nın sözcüsü. MHP Milliyetçi Hareket Partisi, milliyetçi fikirler etrafında teşekkül etmiş bir parti. CHP 1920'lerde emperyalizm tarafından hilafeti kaldırmak, Osmanlı'yı bitirmek, Türk milletinin dinini elinden almak, Türk milletini dinsizleştirmek ve böylece 100 tane nükleer bombadan daha fazla güçlü bir silahı, nedir o? Dinsizliği, evet. Toplumun ortasına bırakmak üzere görevlendirilmiş bir örgüt. CHP bir örgüt. Terör örgütü mü? Hayır. CHP siyasi bir örgüt. Peki terör örgütü ne? Kemalist terör örgütü. O nerede? Maalesef ordunun tamamına yakını ele geçirmiş, darbeler yapmış, başbakanı öldürmüş, başbakanı asmış, başbakanı öldürmüş. Seçilmiş başbakanı öldürmüş. Seçilmiş başbakanın yardımcısını katletmiş iki tane. Genelkurmay Başkanı'nın yanağında sigara söndürmüş. Kemalist terör örgütü. Amerikan Kemalizmi. Almış sağ sol demiş. Bunların çatışmalar birbirine vurmalarına izin vermiş. Bunun arkasından 1980'de Our Boys, bizim çocuklar diyor Amerikan başkanı. Darbe yapmış. Kemalist terör örgütü. 28 Şubat'ı yapmış da yapmış da yapmış. Hep ordu mordu denmiş. Ta ki Allah'a hamdü senalar olsun Fatih Tezcan'a kadar. Fatih Tezcan diye bir gazeteci çıkmış, demiş ki ey ülkem, AK Parti oy derdinde, CHP anti Erdoğancılık derdinde, MHP normal yolunda gidiyor, yani ittifak yapıyor yapmıyor ayrı konu. İyi Parti, Akşener, HDP, PKK derdinde, entelektüeller susmuş vaziyette, gazetecilerin bir kısmı Erdoğan yanlısı, bir kısmı dosyacı olmuş, seni 2 milyon liraya canlı yayına çıkaralım diye FETÖ'cü holdinglerle oturup kalkma peşinde. Tamam, onları da patlattım arası biliyorsunuz. Bir kısmı işte Erdoğan karşıtı yayın peşinde. Sevgili ülkem, ülkede bir terör örgütü var. Kimse bunu konuşmaya cesaret edemiyor demiş. Allah bana nasip etmiş. Eğer bizle beraber olan yiğit yürekler olursa onlara da nasip etmiş demek. Nedir o? Kemalist terör örgütü. Nedir o? 15 Temmuz'da Fethullahçı terör örgütünü alkışlayanlar. Ordunun içinde onlarla işbirliği yapanlar da var bu arada. Ondan önce sulandırılmış bir Ergenekon operasyonu var.
Hepsi dışarı çıkarıldığı için arada kaynayanlar. Türkiye topraklarında bir daha Arap Muhammed'in lafı geçmez. Burada bir peygamber olacaksa o da Atatürk'tür diyenler. Arap'ın dini Türkiye ilgilendirmez diyerek anti-Arabizm üzerinden 10 numara 5 yıldız bir Amerikan-İsrail ordu düzenini, Türk düzenini hayata geçirenler. Geçirmeye çalışanlar. Kısmen de bunu başaranlar. Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde yattım. Alenen namaz kılan 5-10 kişi kalmıştı. Belki 100 kişiymişler. Bunların hepsini atanlar. Oldu. İskilip'le Atıf'ları asmakla az yapmış. Keşke ne kadar sakallı vardı hepsini öldüreydi de Fatih Tezcan gibiler gelmeyeydi diyenler. Kadir Mısıroğlu aman ya Rabbi ölse de mezarına işesek diyenler. Fatih Tezcan eski eşine ayrılmış, çocuklarını göremiyormuş. Kalkıp eski eşinin ayağına kapanıp özür dilediği meselelerden dolayı Fatih Tezcan'ı suçlamaya kalkanlar. Fatih Tezcan'ın ayrıldığı eşinin avukatının DHKPC'den alınan Taylan Kulaçoğlu'nun avukatı olduğunu, DHKPC'nin Fatih Tezcan'a karşı ailesinden 3 çocuğun annesini kullanarak saldırdığını bilmeyenler, hatta bunu öğrendiğinde bayram edenler. Kemalist terör örgütünden bahsediyorum kardeşim. Normal bir şey değil bu ama Atatürkçülerden bahsetmiyorum. Saf, Mustafa Kemal'i tanımadan sadece vatanı kurtardı zannederek, onu seven, olayların arka planını bilmeyen, Mustafa Kemal niye işgalci komutanlarla Pera Palas'ta kaldı bunu bilmeden saldırarak, seven ama seven, sonuçta safça seven, İslam'a saygılı, vatan millete saygılı, milletin iradesine saygılı olanlar, bunlar Atatürkçüler. Biz bunlardan bahsetmiyoruz. Başka bir şey. Geçenlerde ben bunu çok söyledim, anlattım. Eğer bir saygı varsa ortada, yani hani gençler diyorlar böyle kendi aralarında, respect, bir respect durumu varsa kendi jargonlarıyla, tam burada problem yok. Bunlar Atatürkçüler, biz bunlarla kader arkadaşlığı yaparız, yol arkadaşlığı yaparız, silah arkadaşlığı yaparız. Yaptık ve yaparız. Yapıyoruz da hala. Yani ülke olarak baktığında yapıyoruz da burada bir sıkıntı yok. Burada başka türlü bir sıkıntı var. Fatih Tezcan'ın ev adresini arayan, ben Almanya'ya gittim, ömrümde Almanya'ya gitmedim ben. Fatih Tezcan'ın ev adresini arayıp işte bunu gördüğünüzde şunu bunu yapın mapın diye yazanlar var. Biz bunu da duyurduğumuz anda meğer sonradan öğreniyoruz ki meğer Almanya diyor kendisine, Londra'ymış, FETÖ'cüymüş bilmem ne. Ne olduğu belirsiz tipler var. Baktım mı Kemalist, baktım mı FETÖ'cü, Fethullah Kemalizm bağlantısını açıkladım. Ahmet Hakan köşesinde yine isim vermeden bana çakmış. Ya Ahmet Hakan. Bak ben buradan Ahmet Hakan'a da bir şey söyleyeyim de sonra devam edelim. Ahmet Hakan Kemalist falan olmaz ondan. Yani isli bir şey olmaz ondan. Şimdi o Aydın Doğan'ın en son içkilerini falan veriyordu. Bilmiyorum ne yapıyor. Şimdi garsonluk yapıyordu en son. Ama Ahmet Hakan'a bir şey söyleyeceğim. Ertuğrul Özkök'le ikinize ortak söyleyeyim. Hatta rahat durun. Sırlarınızı bir tek FETÖ bilmiyor. Oldu mu Ahmet Hakan? Sırlarınızı sadece FETÖ bilmiyor. Arzu ediyorsanız herkes de bilir yani. Sizin bu bel altı işlerinizden ben haz etmiyorum. Ama sırlarınızı sadece FETÖ bilmiyor. Aklınızı başınıza toplayın. Özellikle Ahmet Hakan sen. Ertuğrul Özkök'ü de söylüyorum ama onun fazla bir iki kere değindi sadece şahsımla alakalı. Rahat dur Ahmet. Rahat dur. Bak ipucu bile vermiyorum. Hani ailem var, şu var, bu var. Rahat dur ya. O kadar konuşalım şimdilik. Rahat dur.
Niye Ahmet Hakan'ın Fatih Tezcan'la ilgilendiğini bildiğim için normalde onun çapı öyle bir şey yetmez. Yani öyle bir cesareti falan da yok Ahmet Hakan'ın. Yani karşıma geçip bir şey konuşacak bir durumu da yok. Entelektüel bir derinlik sahibi falan değildir. Yani iki boyutlu düşünme mekanizmasına sahip. Muhtemelen çift rakam demeyeyim. Şimdi hakaret etmek istemiyorum ama yani Ahmet Hakan'ı biliyoruz ya biz. Bilmediğimiz bir adam değil bizim yani. Kanal 7'den olan süreçte biliyoruz maksimum nereye gelebildiğini. Yani o yüzden şeymiş gibi yani bir şeymiş gibi yapmasına gerek yok Ahmet Hakan'ın ya. Eğer varsa öyle bir şeyi ya çok muarız olmamız önemli değil. Buyursun gelsin. Biz ağırlayalım, canlı yayınımıza gelsin. Biz onun canlı yayına gidelim. Hiç canlı yayına gelmeyelim. İsterse başlayalım köşelerden köşelere konuşmaya. Kitap açık şekilde imtihana tabi tutalım kendisini. Bilmez. Kemalizmi de bilmez, İslam'ı da bilmez, devrimci İslam bilmez. Haniflik nedir bilmez. Yani hurafeleri görmüştür, uyuz olmuştur. Diğer tarafa geçip alkol almıştır. Sığlığı buradadır Ahmet Hakan'ın. Dolayısıyla yani benim ilgi çekmeye çalıştım falan filan söylemiş. Yani Allah şahidim olsun. Kasım ayından beri çocuklarımı görmedim. Çocuklarımı şimdi şurada hemen yatırdım, yayına koştum, yayın yapayım diye. Ya kurban olduğum benim arka planda yaptığım işleri bilmeden yapmaya çalıştım hizmetleri. Daha doğrusu bilmeden yok ilgi çekmeye falan filan sen rahatsız mısın? Yani konuşamıyorum da neyse şimdi edep edeyim ben yine kısa tutayım Ahmet Hakan olayını. Ahmet işine bak Ahmet ya yapma yani tanımıyorsun. İlgi çekmekle ilgili bir cümle kurma bari ya. Çünkü hiç öyle bir durumum yok. Bana kalsa ben kapanacağım. Ofisimden çıkmayacağım aylarca projelerime çalışacağım. Güzel kardeşim salı günleri 21.30 bu kadar. Bir şeyimiz yok. Diyoruz ki ilgi çekmek. Şimdi bak bize şöyle bir şey var. Yine konuyla alakalı. Biz ne dedik ki? Kendisine alimim, biliyorum, ediyorum diyen Kemalizm taraftarları. Sinan Meydan isim de verdim. Yine veriyorum ki hiç de hoşuma gitmeden. Bak Sinan Meydan, Hulki Cevizoğlu, Uğur Dündar, Yılmaz Özdil, kim var başka? Ya Müjdat falan almam onları karşıma da. Yani kesin biliyorum yani Kemalizmin uzmanıyım diyorsa eğer bak. Çünkü kitap sayfa değil satır vereceğiz. Gün değil saat vereceğiz bazı şeyleri. Hangi kadın iç organları, mahrem yerleri görünecek şekilde transparanla sabah 5'te masanın üstüne çıkıp da ezan okutturuldu buna. Yani aleni olarak falan bunları koyacağız önünüze. Bak burada ben davetimi yapıyorum. Önünüze neler geleceğini de şimdiden bir tanesini ipucunu vereyim. Bizim Kemalizmle niye uğraşıyoruz falan deyince şimdi bizim araştırdıklarımızı bilmeyenler dışarıdan bakınca durumu anlayamıyorlar. Diyor ki Fatih Tezcan'ın ne derdi var bu Kemalizmde bu kadar? Ne oldu? Bak olabilecek en ne olur. Çıplak zihinle dinleyin. Çocuklarımız okula gidiyorlar. Orada yukarıda bir adamın resmi var. Ülkeyi kurtardı diye orada duruyor resmi. Bu adam 4 yaşındaki manevi kızı dediği kızına içki içirmiş, bira içirmiş. Malt içirmemiş kardeşim. Bira içirmiş. Ülkü Adatepe bunun videosunda bunu açıkladı. Bu adam 11 yaşında Mine Urgan bir başka kız geldiğinde buna şampanya içiriyor bu sefer. Buna Mine açıklıyor. Onunla dans ediyor. Elini öptürmüyor. Çankaya'dayım gel diyor. Bak bu resmini buraya astığınız adamla ilgili biz size diyoruz ki ilgi çekmek falan filan diye cümleler kuruyorsunuz. Biz de diyoruz ki böyle bir ilgi çekme türü daha dünyada icat olmadı. Dizinin istediğiniz kanalda diyoruz. Bak ulusal kanal Halk TV dahil. Ne zaman kaç kişinin arasında 5000 tane Kemalist toplayın. Gelelim oraya tek tek konuları konuşalım. Allah! Siz Ulu Önder dediğiniz adamın el yazılarından kaçıyorsunuz. DEŞİFRE edilmiş el yazıları var. Bir sürü Allah'lar vardı. Sonra bir tane Allah yaptılar falan diyor. Siyaseten tevil ettiler diyor. İnanmıyor.
Şimdi sen şunu diyemezsin yalnız. İnanır inanmaz sana ne? Ya öyle bir şey var mı? Ulu Önder diyorsun. Benim çocuklarıma bunu bütün o 100 seneden beri 80 milyon çocuğuna bunu dayatmışsın sen. Orada duruyor resmi. Heykeller her yerde duruyor. Eğitim her yerde duruyor. Cumhurbaşkanı olmak üzere başta müteselsilen bütün millet kabrine falan gidiyor. Bir ziyaret falan dönüyor ortada. Ama peki kendisi, yüzünü kapatarak göstereceğim. Kendisi kimdir? Tarih 1931 senesinin tarih lise kitaplarında tövbe aşağı. Ya demedik bir şey bırakmayanları hangisi tekrar söyleyelim. Yani Hazreti Muhammed Mustafa için Muhammed diye konuşuyor. Kendini peygamber olarak tanıtmak zorunda, cemiyetini kurtarmak istedi diyor. Kendi fikirleri, teşekkürleri vardı. Onlara ayet diye yutturdu millete tarzında şeyler söylüyor. Kur'an-ı Kerim için zaten 24 Ağustos 1924 akşam Ankara'da Uğur Mumcu'nun kitabında Paşaların Kavgası aç bak, AG Yayıncılık'ta herhalde. Uğur Mumcu UG Yayıncılık veya AG. Ya Uğur Mumcu yayınlarında Paşaların Kavgası, Allah'ınızı seviyorsanız. Git aç bak, orada söylüyor. Ben diyor Türkçe'ye tercüme edeceğim Kur'an'ı. Bunu Türk oğulları, evlatları okusunlar. Bir daha budalalık edip aldanmasınlar diyor. Ya başka yerlerde anlıyoruz ki Hıfzı Veldet Velidedeoğlu ve Osman Nuri Çerman ikilisinde yıkılan Hıfzı Veldet Velidedeoğlu Nutuk'un yazarı. Nutuk yazmamıştır Mustafa Kemal. Nutuk'u söylemiştir. Onun yazarı, onun ön sözünü yazdığı kitap Mustafa Kemal'in bu hayali diyorlar. Ne o? Mekke sureleri yeterlidir, iman sureleri kalsın, Medine sureleri kalkacak, Kur'an ortadan kalkacak, devlet zoruyla, silah zoruyla. Bütün okullarda okutulacak. Ne olacak? Bakara suresi yerine Atatürk suresi, Ali İmran suresi yerine trafik suresi, Mehmetçik suresi, vergi suresi, askerlik suresi. Bunlar gelecek. Çiçek böcek sureleri gelecek. Yeni bir Türk Kur'an'ı ortaya çıkacak. Ya bunları amaçlıyor. Buyur. Hayat Ansiklopedisi sene 1934. Türkiye'de Mustafa Kemal'den ve onun koyduğu Reşit Galipler'den, Milli Eğitim Bakanlarından habersiz kitap çıkmıyordu demiyorum. Ansiklopedi yayınlanamaz demiyorum. Havada sinek uçamıyor. 15 sene kaldı. Bir tane seçim yapamadı. Diktatörlüğün boyutunu siz düşünün. Yapamaz ki. Daha seçim yaptığında Mustafa Kemal diye biri yok. Direkt tarih olacak. Şu anda adını hatırlamıyordunuz. Ders kitaplarında bir ara bir isim olarak. Yani İngilizlerle anlaştı. İşte ona hilafet yıktırıldı. Bir tane ülke kurdu falan. Seçim ondan dolayı yapamıyor. Bunu böyle söyleyecekti şimdi gençlik. Seçim yapamadığı için, arkasından gelen İnönü de seçim yapamadığı için 1950'de 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Rusya'nın seküler, dinsiz diyelim, komünist hareketi Anadolu'yu etkilemesin diye burada bir uydu hükümet, burada bir şey kurulamasın diye Rusya'ya bağlı bir kelime aklıma geliyor da yani şehit olduğu için, öldürüldüğü için Adnan Bey demek istemiyorum onu, ne diyelim? Bir günah keçisi aranıyor ve rejim Adnan Menderes'e razı oluyor. İsmet İnönü Adnan Menderes'e, bakın bu ilk defa hani konuşuluyor. Buralarda konuşulabilir. Televizyonda falan bunun cevabını veremezler. İsmet İnönü'ler Kemalizm Adnan Menderes'e neden razı oluyor? Çünkü İsmet İnönü başa gelirse Hasan Saka hükümetiyle beraber Truman doktrini kabul etmişler. Marshall Anlaşması'nı imzalamışlar. Üstüne üstlük Fulbright Anlaşması imzalamışlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti normalde 1948'de bitmiştir. 1948'den beri TC yok aslında. ATC var burada. Amerikancı Türkiye Cumhuriyeti Devleti var burada. Tamam. 48'den itibaren Türkiye Cumhuriyeti Devleti bitiyor. Nereden bitiyor? Bir örnek anlatayım. <clears throat> Müsaadeniz olursa. 1960'da MİT Müsteşarı çıkıyor mahkemede. Kısa anlatayım. Kitapta zaten uzun uzun okuyacaksınız. Ama çıkıyor diyor ki biz 10 seneden beri MİT olarak, o zaman MAH, 60'ta konuşuyor bunu. 1965'te MİT olacak. MAH olarak, yani istihbarat teşkilatı olarak, Türkiye'nin istihbarat teşkilatı mı? Bir ülkenin istihbarat teşkilatı vardır. Öyle mi? Tamam. Bizim yok. Biz 10 senedir bir sayfa rapor yazmadık diyor. Siz Fethullah Gülen gibi bir sızma nasıl bu kadar sene gelebiliyor zannediyorsunuz? Ne Erdoğan'ı ne anlatıyorsun? Yani bu gerizekalı olması lazım bir insan. Erdoğan'ın geçmişi belli, yaşı belli zaten Erdoğan. Bir ülkenin istihbaratının maaşını Amerika veriyorsa o ülkenin adı nedir? Bir ülke Amerika'nın verdiği dosyalardan başka dosya çalışamıyorsa, yasaksa bu ülkenin adı nedir? Siz söyleyin, bana söyletmeyin ya sömürge diye. Sömürge bile değil. Biz buranın Amerika'nın eyaleti olmuşuz kardeşim. Vilayeti olmuşuz. Bahane ne? Rusya iki tane SSCB, iki tane şehrimiz İstanbul. Onu bir geç şimdi sen onu. Daha sonra konuşuruz ya sevgili kardeşlerim, sevgili takipçilerim. Bakın Kemalizm dönemi. Azmışlık, kudurmuşluk ne dönemde onu göstereceğim. Çok daha fazlası. Bundan da fazlası var. Ama bir bakın böyle bir işte milletin başında şapkayla, teşekkür ederim. İşte tarlada üretimle ilgilendiğine dair bir şey. Matbaacılık ve Neşriyat Türk Anonim Şirketi Mustafa Kemal'in talimatıyla kurulmuş. Cumhuriyet Müesseseleri. Bunları bir görün de evvela. İstanbul 1934 Hayat Ansiklopedisi. Oldu. Biraz bekletiyorum.